Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınız için. Fatih Bey, biz de Hande Hanım'ı alkışlayalım. Fatih Bey'e de alkışlar Hande Hanım. Nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok çok teşekkür ederim. Unutmadan hemen Deniz Hanım'a teşekkür edelim. Eski yarışmacımız sizi bize kazandırdığı için efendim.
Tabii, tabii.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben de aynı şekilde kendisine teşekkür ediyorum.
Bugün aslına bakarsanız en sevdiğimiz formüllerden biriyle başlıyor. O şekilde de devam edecek. Eski dostlar, yeni arkadaşlar bir araya geldiniz. Gayet güzel oldu. Hande Hanım da böyle sanki tatilden gelmiş gibi. <laughs> Öyle mi acaba diye sorduk soruşturduk. Hayır, tatilden çok daha önemli işler yapıyormuş her zamanki gibi. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Biz kendisiyle daha öncesinde iki farklı formatta yarıştık. Biraz önce de anlattığım gibi ikisinde de arzu ettiğine ulaşamamıştı. Üçüncüye kısmet derler hanımefendi.
Bakalım inşallah.
Hadi hayırlısı. Siz daha deneyimli olduğunuz için Fatih Bey'den müsaade ederseniz tanışma faslını size bırakayım. Şöyle seyircilerin gözlerinin içine bakarak.
Ben Hande Sakarya, 1983 İstanbul doğumluyum. 15 yaşında bir kızım var. 17 yıllık evliyim.
Maşallah.
<laughs> 19 yıldır da finans sektöründe çalışıyorum.
Kolay gelsin. İşi başından aşkın. Bir tarafta 15 yaşında kız. Değil mi?
Evet.
Koşuşturması çok ama tebrik ediyorum. Bir taraftan da olumlu işler yapıyorsunuz efendim. Vakit kalıyor mu sizin öyle şeylere?
Teşekkür ederim.
Açıkçası pek kalmıyor.
Zor.
<laughs> Evet.
Çünkü beyefendi efendim aslına bakarsanız hem öğrenci hem öğretmen.
Evet.
O kısmını siz anlatın şöyle kameraya bakarak ne olur.
Tabii. Merhabalar, adım Fatih. 31 yaşındayım. 5 yıllık evliyim. Bir devlet üniversitesinde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Doktor öğrencisiyim aynı zamanda. Ali İhsan Bey onu kastetti. Evet, biraz böyle makaleli okumalı veya kağıt okumalı süreçler çok oluyor bizde.
Bu koşuşturma arasında bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bu imkanı sağladığınız için.
Hem de böyle <laughs> ailece geldiniz, çok tatlı oldu.
Sağ olun.
Fakat şöyle bir hadise var. Bu böyle uzun bir maraton gibi efendim. Bunun bir ikinci adımı daha var. Aslına bakarsanız bugünün şampiyonu olan hafta finalinde de gelecek yanımıza. Olur mu?
Mutlaka olur.
Planınızı o yönde yaptınız.
<laughs> Evet, çok iddiam yok ama yani olursa tabii ki.
Demek
Ona göre ayarladım tabii.
olursa güzel olur. Bu o zaman zaten efendim sonuçtan bağımsız olarak eğlenmek için toplanmadık mı?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hadi ilk adımı atalım.
Tabii.
Şöyle bir harf tablom var. A'dan Z'ye doğru petek petek bir yarışma. Her peteğin içerisinde 6 tane soru bulunuyor. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı zar belirliyor. Müsaadenizle ilki benim olsun.
A harfinden 2 puanlık bir soru geldi. İlk satırda çok zorlamıyoruz sizi. Hadiseye alışalım, butonlara alışalım diye aslına bakarsanız bütün numara da onlar zaten.
Evet.
A demeden basmak yok. Hadi gelsin sorusu. Demiş ki rütbe veya kıdemce küçük olan A. Nedir?
Ast.
Kesinlikle doğru. 2 puan doğruca Hande Hanım'ın peteğine. Hiç beklemeden geçelim B harfine. Neredeymiş onun zarı? Dönsün. B harfinde garip garip sorular. 3 puanlık olanı. Biraz garip bir tabir hakikaten. Biz de garip yaklaştık. Yes. Dedik ki demans hastaları için kullanılan çirkin bir tabir B. Hop.
Bunama.
Bunama kişiye bunak 3 puan değerinde.
Bunak.
3'e 2 oldu, güzel oldu. Hemen geçtim C harfine efendim. Böyle pimpon maçı gibi devam ettiği zaman çok keyifli oluyor açıkça söyleyeyim. Dönsün. 3 puanlık bir soru. Hadi okuyalım onu da. Genellikle Ağustos böceğiyle karıştırılan böceğin ön adı. Hazırsınız, hazırsınız, hazırsınız C. Duba. Burası.
Cırcır böceği.
Cırcır böceği 3 puan değerinde. 6 yaptılar efendim. Aradaki fark halen bir zarla tedavi edilebilecek durumda. Bakalım Ç 4 verir mi? Siz buyurun. Siz buyurun. 4 mu o? Kesinlikle 4. Beraberliği yakalatabilecek bir puan. İki kelimeden oluşuyor cevabımız efendim. Pat diye cevaplanır mı göreceğiz. Yaltaklanarak çıkar sağlayan, artıklarla beslenen Ç. İki kelime. Yaltaklanarak çıkar sağlayan ve yaltaklandığı kişinin artıklarıyla beslenen. Metaforik de olabilir. Fiili anlamıyla da olabilir. Daha çok mecazi kullanılıyor elbette. Durun şu 4'ü bir 3'e indireyim. Tıpıdım. İkinci kelime biraz uzunca. İlk kelimeyi bulursunuz bence. 5 harfli bir kelime o. İkincisinde biraz yardımcı olacağım efendim size. Nasıl bitiyor derseniz kulak tırmalayıcı der gibi. Hayır mı? Ç alayıcı.
Bir dakika.
Ortasında, başında bir harf daha var. Yaltaklanarak çıkar sağlayan, yaltaklandığının artıklarıyla besleyen. Ç nokta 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 alayıcı. Çıkmaz mı?
Bir dakika.
Bir dakika yok. Bir dakika yok.
<laughs> Çıkacak bir dakika. Ay.
O 2'yi 1'e indiririm. Nasıl başlıyor ondan bahsederim. Bahsedeyim mi? Çan der gibi başlıyor. Hoppa.
Sallıyorum.
Sallayın.
Çanak.
Çanak.
Yalayıcı.
Çanak yalayıcı. Evet, olmaz olası bir tabir.
Hiç duymadım ya. Hiç duymadım.
Ama bravo. Pratik zekanızla efendim o bir puanı orada bırakmadınız.
Ben de ilk defa duydum.
Kimisini dağarcığımızla, kimisini pratik zekamızla. Hadi şimdi D harfinin zarını da siz döndürün Fatih Bey. Dönüyor.
Huzurlarınıza 3 puanlık bir soru getiriyor. Biraz coğrafya bilgisi ister. Ünlü de bir yerdir. Buyurun. Balığıyla, balıyla, bademiyle ünlü Ege ilçesi dedik de. Hop. Knidos.
Şey.
Neresi orası?
Didim diyeceğim de.
Didim mi? Didim değil.
Ay Didim değil ya şey.
Can Yücel'in ekildiği yer.
Domaniç.
Domaniç. Hayır. İnsin mi 3-2'ye? İndi. 5 harfli. Hop.
Datça.
Datça 2 puan değerinde. Yavaş yavaş efendim. Sakin sakin. Tek seferde olmasına gerek yok. Aradaki puan farkı 1'e düştü. İlk satırın bitmesine de 2 petek kaldı. Buyurun dönüyor zarlar. Bu sefer E harfi için 3 puanlık bir soru çıkıyor. Yine iki kelimeden oluşuyor. Bazen birleşik yazıldığı da görülüyor. Hayır, doğrusu ayrı yazılan hali. Diyor ki aile, aile dostları ve akrabaların dışındaki herkes. E. Nedir?
Eş dost.
Eş dost. Aa, orada dostlar var.
Ay pardon.
Bunlar biraz yabancı böyle.
Hmm.
Aa, ne der bunlar? Bu yabancılar.
El alem.
El alem 3 puan değerinde. Önder değişti. Ama daha ilk satır bitmedi. İlk satır biterken yarışmacılarımdan biri bence peteğini iki basamaklı sayılara taşır. Taşır ya. Taşır. 3 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki hızlıca hemen git, koş. Bu anlamlarda bir komut. F. Hop.
Fırla.
Yaptınız vallahi bu işi. 11 oldu. Hemen karşılığını verebileceğiniz <laughs> bir G harfi var elimde efendim. Buyurun, zarı da sizin olsun. Dönüyor. G harfinden 4 puanlık bir soru geliyor. Artık biraz böyle vites arttırıyoruz. Yüksek yüksek puanlar çıkacak karşınıza. Yine iki kelimeden oluşmakta. Bakıp usanmak G. Nedir?
Gına gelmek.
Gına gelmek. 11'e 10 yaptınız, güzel yaptınız. Ben de hemen H harfine geçtim. Müsaadenizle zarını bekledim. Gördüğüm gibi döndürdüm. H harfinden yine 4 puanlık bir soru. Yine iki kelimeden oluşuyor. Yine biraz garip bir tabir efendim. Buyurun. Kıyamet. Bu anlamda bir tabir. İki kelime H harfiyle başlar. Biraz zorca. Çanak yalayıcı gibi bir şey yani bu da.
İngilizcesi aklıma geliyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Eylem.
Aynen doğrusunu düşünüyorsunuz. En azından ikinci kelimesi birebir o. Göstereyim mi şu 4'e 3'e indireyim mi? İndirdim. Hop. İkinci kelime 4 harften oluşuyormuş. Tam düşündüğünüz şey. Ama orada yargı var. Bu yargı değil de sonrasında gelen fatura. Dur bir faturaya bakalım neler yapmışsın.
Başını buldum galiba da.
Başını buldunuz. Vallahi Fatih Bey de sonunu buldu biliyor musunuz?
Sonunu buldum.
Ya <laughs> güçlerimizi birleştirip
<laughs>
<laughs> Nereden gelse acaba?
ikiye bölelim.
Şimdi o 3'ü 2'ye indirebilirim de baştan mı sondan mı gelmeli?
Kırışalım puanları.
Ne diyorsunuz? Hı?
Nasıl başlıyor? HES kodu dendi.
Ya onu buldum zaten.
Nasıl bitiyor?
Hesap,
Hesap.
hal, hel, hal,
Hani çıkmıştı ikinci kelime?
hel.
Hel mi?
<laughs>
Hayır. İkinci kelime belli bir zaman diliminden bahsediyor. Hani
Aa, hesap günü.
hesap günü.
Aa,
Ah siz nehirleri açmışsınız, denizleri açmışsınız, derede takılmışsınız.
evet.
Neyse efendim uçtu gitti. Şimdi geldi muallak bir petek. I mı İ mi? Buyurun siz belirleyin. Çok teşekkür ederim. Eğer ki 2 puansa İ harfiyle başlıyordur. Pat diye de cevaplanacaktır. Onu bilirim. Buyurun. Meşrubat İ. Burası.
İçecek.
Fazla hızlı hareket ettiniz. İçeceğin 2 puanı bu tarafa doğru yol aldı efendim. 15'e 10. Hadi yenisi geliyor. K harfiyle başlıyor. Zarı da dönüyor. 5 puan değerinde. Okuyalım. Demiş ki mecazen elinde fazla fazla bulundurduğundan zerre kadar vermek. K, K.
Kısmık, kısım, belki.
Kısmık mı? Kısmak. Mecaz var işin içerisinde. Buyurun.
İkileme miydi bu?
Hayır, tek kelime.
Ha.
Mekmak diye de bitmekte. Şöyle bir düşünün. Sonra yakarım kırmızıyı.
Kısmak.
Kısmayı söylediler biraz önce.
Ha değil, pardon.
Hani böyle çok parası var ama burnumuza doğru uzatıyor, geri çekiyor. Burnumuza doğru uzatıyor, geri çekiyor.
Heh. Koklatmak.
Koklatmak ya da koklatmamak.
Ha. Tamam.
Sorun tek ayağı aksıyordu da ondan efendim. Güzel hallettiniz. Hiç merak etmeyin. Aradaki puan farkı da 2 katı oldu. Ama ne demektir o? İki zarla halledilir demektir. Dönsün mü efendimle?
Tabii.
Siz döndürün.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hemen size L harfinden 5 puanlık bir soru okurum. Gelsin. Diyor ki söz temsili, söz misali, örneğin L. Hop.
Lafın gelişi.
Lafın gelişi 5 puan daha. 10'u 15 yaptınız. Hemen yenisi gelecek. Bu sefer M harfindedir efendim kısmetiniz. Yine siz döndürün. Buyurun. 3 puanlık soru. Hemen okurum onu. Demiş ki kutlamaları renklendiren kıvılcım çubuklarıdır. Hazırsınız, hazırsınız. M. Burası meşale mi?
Meşale.
Pek çubuk değildir ya o meşale.
Aa, pardon ya.
Maytap.
Bastınız mı?
Maytap.
Of, 3 puan değerinde.
<laughs>
15-18 yaptı. Gayet güzel, gayet güzel. Yerli yerinde. Buyurun N harfine bakalım. Buyurun.
Aradaki puan farkını düşürdük ki Fatih Bey'le rahatladık. O yüzden zarı size verebiliriz gibi geldi.
<laughs> Teşekkür
3 puan değerinde nasıl sorulmuş? Şat ve şakrak. Bu sözlerin karşılığı nedir efendim? Ne? Hop.
Neşe.
Ha.
Neşe ya da neşeli.
Li.
3 puan değerinde. Önleri değiştirdi. Ama topu topu 1 puanlık farkla. Şimdi yine bir muallak petekteyiz. Muallak petekleri size veriyoruz. Buyur.
Öyle mi?
O mu Ö mü? Kızınızın ismi neydi?
Hazal.
Hazal. Niyeyse Ö harfiyle başlıyor gibi kaldı aklımda. 6 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Saça yapılan krepe balyaj işleminin ismi. O. Hoppa.
Ombre.
Hocam.
Bravo. <laughs>
Yanlış anlamayın yani hiç bunlarla uğraşmazsınız gibi gözüküyor ama...
Kesinlikle doğru bir tespit yani.
Vallahi tebrik ederim yani. Dağarcık işte başka şey. Tebrik ediyorum hocam. Tebrik ediyorum. Ciddi bir atılım bu. Buyurun dönüyor zarlar. Şu noktadan itibaren tehlike arz etmeye başladı.
Evet.
Ombreyi bile biliyor efendim. Affetmeyin. Buyurun 4 puanlık soruya. Nakdi, mali, P.
Parasal.
Tam sizin oralar. 19 yıllık finansçı kendisi. Bunu size mi bırakacaktı zannettiniz?
Tabii ki canım.
Durum 27'ye 24. Baş başa bir yarışma. Bakın R harfiyle birlikte ikinci satır bitecek. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki gözlem. Özellikle de gök olaylarının gözlemi. R. Burası.
Rasat.
Rasat, rasathanede yapılan şey değil mi? Tekrar önder değişti. 2 puan farkla indiniz efendim. Son satırımıza. Son satırda 4'ler, 5'ler, 6'lar çok çıkıyor karşımıza. Daha doğrusu oradan pek aşağılara inmiyoruz. Bir anda her şey değişiverir. Dikkatli olunuz. Buyurun döndü zarı. S harfinden 5 puanlık bir soru. Hemen okuyorum onu. İki kelimeden oluşuyor. Tüketmek, harcamak. S. Tüketmek, harcamak. İki kelime. S. Hatta şu harf sayılarını bir göstereyim. 5 indi 4'e. 5 harfli bir yardımcı fiil. Onu bulmuşsunuzdur zaten. Şu Arapça kökenli 4 harfli S ile başlayan masraf da aynı kökten gelir. Tüketmek, harcamak anlamında bir tabirdir. Masraf da aynı kökten gelir. İlk kelimeden bir küçük yardımcı daha da bulunayım.
Hiç gelmedi.
Olur mu? İster misiniz?
Olur.
Sarı der gibi başlıyor. Yapmayın ya. Tüketmek, harcamak. 4 harfli Arapça kökenli bir kelime masrafla aynı kökten geliyor.
Uyduralım.
Nedir?
Ben de uyduracağım.
Buyurun.
Sare vermek.
Sare vermek. Şimdi masrafla aynı kökten
Uydurdum.
Aa, buldum ya.
geliyorsa
Evet.
Hocam buyur.
nedir?
Basayım mı?
Tabii.
<laughs>
O sizin bileceğiniz şey.
Sarf.
Aa.
Verme.
Sarf verme.
Etme. Yok.
Sarf etmek.
Sarf etmek.
Aha bu kadar.
Biraz çaldım.
Bir basiret bağlanması oldu orada.
Resmen.
Butona basayım mı basmayayım mı derken bir ben de şaşırdım.
Şu an ben de kötü hissediyorum.
Yönlendiremedim vallahi.
Yani şu an sarf etmek gibi basit bir şey. Evet.
Biraz çaldım gibi oldu, kusura
Takıldık.
İyi oldu.
bakmayın.
Lütfen, lütfen.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Hemen karşılığını verirsiniz.
Güle güle kullanın.
Daha önümüzde çok soru var efendim. Buyurun. Sizin bir kafanız karıştı.
Evet.
Şuna bir patlatın, rahatlayın.
Lütfen.
Tamam. Şimdi rahatlayacağız. 3 puan değerindeymiş. Okuyalım. Gönül borcu, minnettarlık. Ş. Erken.
Şükran duymak.
Şimdi yakaladılar. Şükran 3 puan değerinde.
Bravo.
Bir derin nefes Hande Hanımcığım. Bunları biliyorsunuz, benden iyi biliyorsunuz. <laughs> Buyurun, dönüyor zarlar. 4 puan değerinde. Çok güzel oturur yerine. Aradaki puan farkını da ortadan kaldırır. Hesap sonrasında daha kolay olur. Dur bakalım nasıl bir soruymuş. Diyor ki nitelikli çay demi için kullanılan vahşi bir metafor. T. Hop.
Tavşan kanı.
Tavşan kanı 4 puan değerinde. 33'e 33. Dudaklarımızı böyle yuvarlatarak söyleyeceğimiz bir beraberliği tatlı bir şekilde bozalım. U mu Ü mü? Size veriyorduk hani bu muallakları.
Peki.
Dönsün. 5 puan değerinde. Okuyalım nasıl sorulmuş. Demiş ki şaşılacak derecede çirkin ve acayip. U. Yakaladılar.
Ucube.
Bir ara bir kafanız başka taraflara gitti.
<laughs> Evet.
Tekrar bağlandığınız hadiseye tebrik ediyorum. Aynı şekilde tebrik etmek istiyorum sizi de efendim.
Teşekkürler.
Sadece ve sadece 3 petek kalmış.
<laughs>
Evet. Buyurun, biri sizin. Dönüyor. V harfinden geliyor cevap. 4 puanlık bir soru bu. Okuyalım onu. Demiş ki ileri görüşlü, batı kökenli V. Hop.
Vizyoner.
Arayı açıyorlar, arayı açıyorlar. Bu bir taktik miydi? Böyle bir yavaşlattınız bir anda,
Yok.
Evet, evet.
rakibinizi beklettiniz.
Yok, kesinlikle değil.
Hı? Hı?
<laughs>
Ha gayret, ha gayret. Yüksek puanlar lazım. Mesela 6 gibi. Şöyle bir okuyayım müsaade ederseniz. Gelsin. Bugünün en zor kelimesi Alev'in oynayarak parıldaması. Y. Yaygın kullanılan bir kelime asla değil. Kaç harfli olduğunu bir göstermek isterim. Çünkü bunu yine pratik zekanızı kullanarak çözeceksiniz efendim. 6'yı 5'e düşürdük. Hani bu yalaz vardır, yalım vardır. Duydunuz mu onları?
Evet, yalım geldi zaten.
Güzel.
Yalım alev falan ama.
Kök aynı kök. Ama sonu biraz garip. Nereden biliyoruz bu kelimeyi efendim? Ünlü bir oyuncumuzun soyadı. Ünlü bir oyuncumuzun, Okan Ön adlı ünlü bir oyuncumuzun soyadı.
Yalabık.
Aa.
Yalabık 5 puan değerinde.
Evet. Aa.
Alev'in böyle parıldayarak oynaması demekmiş. Durumu da 38'e 42 yaptı.
Güzel bilgi.
Aradaki puan farkı 4. 4'ten yukarısı gelmesi lazım. 4 gelirse biraz daha uğraştırır efendim. Beraberlik illaki bozduğumuz bir şey çünkü. O yüzden şu zarı da size bırakıyorum. Buyurun.
Çok güzel iki performans izledik. 5 puanlık bir soruyla nihayet erdiriyoruz. Buyurun geliyor. Demiş ki Edremit ve Akçay arasında bir tatil yeri. Z. Festivaliyle meşhurdu. Hala yapılmadı mı?
Zeytinli.
Evet.
Zeytinli 5 puan değerindedir.
Ya.
Şu an biraz üzgün hissediyorum.
Ya hayır.
<laughs> Çok
Tebrik ederim.
Efendim çok güzel bir
güzeldi.
Bileğinizin
karşılaşmaydı.
Evet.
hakkıyla. Evet, çok güzel.
Bir de biz Hande Hanım'la artık yani görüşüyoruz. O gözle bakıyorum.
Evet, yine gelirim değil mi?
Değil mi efendim? De 3 değilmiş, 4'te yaparız biz bunu.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Belki mesela 23 Nisan için bir organizasyon vardı ama kızınız hanımefendi Hazal 15 yaşında. Onu inşallah 19 Mayıs'ta ağırlarız.
<laughs> Evet, güzel olur.
Değil mi? Yakın zamanda bir güzel günde artık siz de böyle hevesi kursağında kalanlar grubundan tekrar dahil olursunuz. Olur mu?
Süper olur.
Bir alkış rica ediyorum kendisine.
Çok güzel olur. Teşekkür ederim.
Şunu da teslim edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde okuyun.
Çok keyifliydi.
Sizi de biraz dinlendireyim.
Tabii.
Şimdi size bir rakip bulup geliyorum.
Tabii.
Kazanana da bir alkış lütfen. Fatih Bey, tebrikler.